Merhabalar. Canlı yayını görebiliyor muyuz? Evet. Buldum canlı yayını da. Merhabalar hepinize. Sevgiler, selamlar. Şimdi sizlere güzel bir zaman diliminden bahsedeceğim. Güzel bir zaman dilimi. Burada dilekler, dualar, ne yapmak istiyorsanız şansınızı açmak, özellikle ekonomik durumlarla ilgili, beden sağlığıyla ilgili, para akışı ve bunu arttırmakla ilgili, varlık enerjinizi arttırmakla ilgili bir zaman diliminden bahsediyor olacağım. Tabii ki ben şu anda gökyüzüne İzmir'den bakıyorum. İzmir'den baktığımda 14 Haziran Çarşamba gece saat 3'ü 5 geçe Ay yücelim derecesinde olacak. Bu birinci güzel bir şey. 3 derece Boğa burcunda. Kuzey Ay düğümüyle birlikte kavuşum yapacak. Partil kavuşumu. Öyle bir şey ki arkadaşlar, Ay 3 derece Boğa burcunda yüceliyor ve Kuzey Ay düğümüyle de kavuşum yapıyor aynı anda. Bir kere bu harika, olağanüstü bir şey. Kuzey Ay düğümü bizim yaşamla ilgili, yaşamı seçmekle ilgili bir durumu, değer algılarıyla ilgili bir durumu anlatır. Burada Hera'yı da dinliyorsunuz. <laughs> Hera'nın miyavları eşliğinde. Evet, burada saat 3'ü 5 geçe İzmir saatiyle, ama siz bunu o günün, yani çarşamba gününün tüm gün enerjisiyle ilgili de düşünebilirsiniz. Bakın burada bir şeyleri yapmak, ortaya koymak, hayata geçirmek, değer katmakla ilgili konularda sağlam, değerinin artacağı, büyüyecek. Aynı zamanda çünkü Jüpiter kavuşumunu da vereceğim şimdi birazdan. Bunu da göstereceğim size. Bir enerjide burada bu gerçekten özel bir zaman dilimi. Burada bunu görebiliyoruz. Yükselen de boğa 2 derece, yükselen kuzey ay düğümü ve ayın kavuşum enerjisi burada. Venüsyen bir durum. Venüs'te biliyorsunuz ki nerede? Venüs Aslan Burcu'nda. Bakın burada Venüs Aslan Burcu'nda olacak. Aslan Burcu'nda nedir? Değerle ilgilidir. Kalp çakrasıyla ilgilidir. Yani kalbiyle ilgili, sevgi anlayışıyla ilgili blokajlar, sıkıntılar varsa dua etmek, dilek dilemek, bununla ilgili meditasyon çalışmaları yapmak için harika bir zaman. Ayrıca gecenin o saatinde olması neredeyse fecr zamanlarına da yakın bir zaman diyebilirim aslında.
Şimdi aynı zamanda şöyle baktığımızda hemen bakın burada Jüpiter'le de kavuşuma geliyor. Geldi. Saat 9'u 5 geçe sabah şurada gördüğünüz gibi Jüpiter Ay kavuşumu da var. Burada Jüpiter iyicildir biliyorsunuz. Boğa burcunda da neyi yönetir? Yine söylediğim gibi yani bakın bedenle ilgili kilo alıp vermek, kalp rahatsızlıkları, iyi görünmek, güzelleşmek, gençleşmek, bedenin hücrelerinin canlanması, paranızın artması. Mesela biz paramaya çalışmaları yaparız. Paramayı biliyorsunuzdur, belki duyuyorsunuzdur bizden. Bu gibi çalışmalar yapmak için de harika bir zaman. Yine aynı şekilde çok özel şansların, yani insanın hayatında belki birkaç kere gelebilecek şansların, fırsatların iyicil anlamda da oluşabileceği bir süreç. Tabii ki de herkesin haritasına göre değişir. Çünkü burada kendi yöneticisiyle kare açıda olduğunu da söylemek lazım. Bu sizi kadersel anlamda kendinize değer katmakla ilgili yapmak zorunda olduğunuz, almanız gereken kararlara doğru hareket etmeniz konusunda da bir şekilde tetikleyecek bir eylem açısı var arada. Çünkü Jüpiter, Ay ve Kuzey Ay düğümünün yöneticisi Venüs, yani yöneticileriyle kare açıda oldular. Bunu zorluk olarak değil, eylem yapma açısı olarak da değerlendirmenizi söylüyorum. Böyle güzel bir zaman dilimi. Allah nasip kısmet ederse ben de o saatlerde yine İstanbul'a doğru gitmek üzere yolda olacağım. Ben de İstanbul'da Ezber Bozan Akademi'de olacağım. Yine çekimlerimiz var. Zamanı gelince yayınlanacak, tanıtımlar gelecek. Çok da güzel şeyler olacak Allah'ın izniyle. İyicil bir açı, iyicil bir zaman dilimi. Tabii ki de bu kişinin bireysel haritasına göre daima olduğu gibi değişkenlik gösterecek bir süreç. Bununla ilgili gökyüzünde ki pozisyonları anlatıyorum. Hemen şöyle bir Uranyen de bakalım haritamıza. Ne göreceğiz bakalım. Şöyle hemen düğümlerimiz burada zaten. Bakın düğümlerimizde Atropos ve Mars'la birlikte Şiron da var. Burada yaralarımızı sarmakla ilgili eylemler konusunda, adım atmak konusunda, bir şeyi sonlandırmakla ilgili konularda artık kaçınılmaz kadersel etkileri de kabul etmek ve bunu yapmak gerektiğini söylüyor. Ayrılıkların gerçekleşmesi gerekiyorsa bu olacaktır. Kaçınılmaz bir şeydir. Bununla ilgili evet nerede?
Jüpiter ve Ay'ımız burada ne ile çalışıyor? Baktığımızda evet Mars'la, düğümlerle, eyleme geçme konusunda arkadaşlar Güneş'le birlikte Neoma var. Burada yani bizim Güneş ikizlerde hani eylem gücümüz, iletişim gücümüz, bizi ağlatan, gözyaşı döktüren ne varsa, hani böyle gözyaşlarımızın artık sevinç ve mutluluğa dönüşmesi için hareketlerimizi, eylemlerimizi kısıtlayan, aydınlanmamıza, liderlik etmemize, kendi yaşam liderliğimize, kendi yol haritamızda, kendi yaşamımıza liderlik etmemize izin vermeyen her ne varsa bunların bir şekilde dönüşmesiyle ilgili bir şey söyleyebilirim. Yani dilekler, niyetler olabilir. Burada evet şöyle bakın şu açıyı aldığımızda Zeus'u görüyoruz. Uranüs'ü görüyoruz. Jüpiter, Merkür orta noktasıyla. Ve bakın şurada da ilaçlar ve bağımlılıklar, içtiklerimizin şifaya dönüşmesiyle ilgili, yediklerimizin şifalanmasıyla ilgili, doğanın, toprağın canlanması ve şifalanmasıyla ilgili, bedenimizin canlanması, yaşamın canlanması ve şifalanması ile ilgili çalışmalar, meditasyonlar, dualar yapmak için çok güzel bir zaman diyebilirim size. Ben yollarda filan olacağım için, yarın akşam da yoğun olacağım için bu şekilde bugünden anlatayım dedim. Bu videoyu burada kaydedemiyorum. Bilginiz olsun. Duyanlar duymayanlara haber etsin. Çünkü bilgisayar ekranından canlı yayına bağlanıyorum. Ve bilgisayar ekranından canlı yayına bağlandığım zaman ne oluyor? Yayını kaydedemiyorum. Bakın burada Uranyen astrolojide, bir dakika şunu tekrar alacağım. Bir saniye. Uranyen astrolojide şunu da bir kırmızı alayım ben. Birlikte görüyoruz. Bakın Jüpiter, Ay ve Venüs'ü yöneticisi Venüs'le birlikte görüyoruz. Gördüğünüz gibi burada da Pluto var karşısında. Hemen şurada şu Güneşi ve Pluto'yu görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size.
Şöyle, evet. Kloto neydi? Zaman tanrıçalarından, Yunan mitolojisinde Moryolar vardır. Kader yazgı tanrıçalarından zamanı ölçen tanrıçalar, kaderi ölçen tanrıçalardan bir tanesi. Atropos sonlandırmaktır, Kloto başlatmaktır. Dolayısıyla bakın burada ne var? Venüs, Jüpiter orta noktası var. Bu ilişkilerle ilgili, eylem gücüyle ilgili, iyicil düşünmek, iyicil adım atmak, iyicil iletişim kurmakla ilgili gözyaşlarımızı da artık şifaya ve yeteneklerimizi açığa çıkarmakla ilgili de farkındalığa, yaşama dönüştürmekle ilgili, yani yeteneklerimizi de yaşama dönüştürmekle ilgili kullanabiliriz diyor. Şuralarda şöyle bakın, burada Zeus, Uranüs ve Arakne var. İletişimle ilgili konular bakın burada. İletişimini şifalandırmakla ilgili kullanabileceğiniz harika bir şey. Özellikle beden hafızasında kayıtlı olan karmik konular veya iyileşmek, güzelleşmek, gençleşmek ya da bedene para algısı, bedene para bilgisini hatırlatmakla ilgili benim Rich Rich servet büyüsü çalışmamda, paramaya çalışmamda yaptığım olağanüstü bir meditasyon çalışmamız da var bizim. Orayla ilgili de söyleyebilirim. İşte bakın bunlar böyle birbirleriyle bağlantıları da şöyle düşünün. Bir uçurtma oluyor iyicil bir şekilde. Evet, burada başlayabiliyoruz. Burada bakın güneşten çıkıyor enerji, böyle düşünün. Güneş İkizler Burcu'nda. İkizler Burcu'nda nedir? Ellerimizle dokunduklarımız, iletişim, zihin, zihin karmaşaları, bunlarla ilgili konuların başlamak, başlatmakla ilgili, belki de bedende çocuk sahibi olmakla ilgili, bununla bile ilgisi olabilir. Çünkü aksa Zeus'u da görüyoruz. Uranüs burada nedir? Operasyonla, yani çocuk sahibi olmak istiyorsunuzdur. Operasyonla bu mümkün olabilir. Bunun için de bir dua, dilek, meditasyon yapmak, istemek, Allah'tan dilemek gibi bir zamandan bahsetmemiz çok mümkün arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Yayını kaydedemiyorum. Burada gördüğünüz gibi tabii ki de diğer haritayla bakın şimdi burada kare görünüyor açılar. Bakın şimdi şurada göstereceğim. Şu konu haritamızda Jüpiter, Ay, yöneticisi Venüs burada. Bakın burada kare görünürken Niye böyle oldu? Heh, şunu alamadık da. Burada kare görünürken 90'lık haritada bunlar bambaşka bir görünüme, birlikte bir görünüme kavuşmuş oluyorlar. Satürn Hades orta noktası var orada. Hastalık nedeniyle kısıtlanan konular, karma, kötü karma, bununla ilgili konular, bunların hepsiyle birlikte çalışmalı, çalışmak, içtiklerimizin, yediklerimizin şifaya dönüşmesi, yeteneklerimizin paraya dönüşmesi, bunların hepsini birlikte alabilirsiniz. Artık siz arttırın, çoğaltın, iyileştirin. Anlaştık mı? Evet, ben de yolda olacağım. O saatlerde Allah nasip kısmet ederse olağanüstü güzel bir zaman. Kuzey Ay düğümüyle de, çünkü düğümlerde de kavuşum. Bakın düğümler, şurada bakın düğümler de Atropos var. Tabi burada sonlanmalar var. Hastalık ve ölüm korkusuyla ilgili konular, yaşam ve ölüm arasındaki konular ve korkularla ilgili de şifalarımız inşallah çalışsın alanda, şifa gerçekleşsin hepimizin alanlarında, bilgi şifalansın, inanç şifalansın. Bilgi şifalandığında, inançlar şifalandığında her şeyin dönüşmesi mümkün. Çünkü kün feyekündür. Allah ol derse eğer olamayacak hiçbir şey yok. Biz inanalım, biz kabul edelim bu inancı beden ve hücre hafızamıza işleyebileceğimiz çok güzel bir zaman dilimi diyorum.